Merhaba arkadaşlar, Ardıl Oyun kanalına hoş geldiniz. Happy Wheels ikinci bölümle karşınızdayız. Dede şekil, önümden çekil. Evet, bunları oynayalım. Nerede kalmıştık? Hmm, buradaydık sanırsam. Emin değilim. Evet, buradan bir başlayalım. Gitti. Oo. Evet, çocuğumuz götümüzü kokluyor. Çok iyi bir görüntü yok şu an. Şuna geçelim. Yürü. Yürü. Koptu. Manyak gülüyor ya. La kolum koptu kolum. Gitti. Evet. Şunu şöyle. Bakalım bu neymiş. Evet. <clears throat> Bunu hadi bak. Oo, geçtik, süper. Süper. Ah. Hop hop. Bravo. Hayır, düşemem. Hayır. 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 Popoyu geçmeliyim. Poponun üzerinden geçmeliyim. Geçtik. Zıpla. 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 Yapabilirsin. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Aa, o ne la? La bu manyakıyım la. Hadi bay bay. Zıpla. Oy. Gitti. Saçma map. Hayalet tren. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Uç. Evet. Tren üstünden gidelim biz böyle. Lan önüne geçme trenin ya. Götümüz başımız kopacak ama. Ne zaman? Al.
Nereye düştük? Ye ye ye. Hop hoplat. Afiyet olsun. Kim olsak? Ben piknik piknik ailesi olacağım. Pikniğe gidiyoruz. Çok mutluyuz. La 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 la. Zıplamıyor la bunlar. Evet. Oy. Evet. Pikniğe gidemeden götümüz başımız yer değiştirdi. Hayırlı uğurlu olsun. Seçelim. Karakter seçelim. Ah iyi. Şimşek çaktı baba. Çok korkuyorum. Ya. Hop. Kolun koptu geri zekalı. Ya ben buradan geçmem ya. Gir la şuraya. Girmedi. Anahtar istiyor. Çıkabilirsin. Hayır. Olamaz. Götümüz koptu. Nasıl sıçacağız? O. Vur la kafayı. Bir daha la. O bize gelmesin. Hayır, olamaz. La sen bekle, ben seni bak nasıl yeneceğim. Vurdu kafayı. Vuramadı. Hadi. O. Gitti. Yok gitmedi. Hadi lan tut onu. Gitti. La seni ben yeneceğim. Yok. Tam iki yıldız verelim. Kötü. Kötü değil ama ben kötü oynuyorum. Bravo. Çok iyi vurduk. Bizde bizde bu. Lan vurma kafa. Lan öküz herif. Al lan sende. Ya. Hack var lan öküzde. Wall hack var anasını. Mutlu tekercikler. Hop. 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 Al işte.
Oo, götümüze geçti lan resmen. Çok iyiydi lan. Onu oynamayacağım. Direkt şuna geçeceğim. Hobo. <clears throat> Hobo da başka bir tarayıcı oyunu. Ama online değil. Bizim dede. Ne yapacaksın la? Onu almaya mı çalışacağız? Bekle. Lan oğlum bir yürü git şuradan ya. Windows'un tuşuna başlarım. Lan zıpla. Dede. Al onu. Benim o. Altın aldık. Oo, dedeyi hevesini belledik. Za. A. Ah. Koş. Bifte. Lan oğlum yapışkan tuşuna başladım. H, Z, X, T. Böyle kazanırlar. Yes. Evet. <clears throat> Şu adamı alalım. Indiana Jones mu la bu? Uç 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 uç. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hop bende. Lan. Takla şov. La çık şuradan. Şapkamız uçuyor. Aa. Geç. Geçebilirsin. Hadi. Yapacaksın. Bravo. Ya. Hadi bir daha. Lan hadi. Kolumuz gitti. Kolunu al hadi. Hadi. Hop yine gitti kol. Hop. Bravo la. Git oraya bekle. Yakıldı. Geç orayı. Geçemiyoruz. Özürlü olduk. Ya bu niye bu, mod, bu moddan çıkıyor abisi? Neyse hemen şöyle options'tan full screen yapalım. Evet. Koş. Gitsene lan. La git. Ya. Git. Gitmiyor. Bekleyemem. Office. Bir saniye dead. Level yedi.
Hop. Aa, silah pat. Geber. Pat. Geber. Pat. Biz öldürmedik. Pat. Al sana da. Allah ölsene. Geber. kırk saniyede bitirdik. Evet arkadaşlar, bugünlük de Happy Wheels'tan bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın.